Müşareket ne demek? Araştırdım. Bir işi karşılıklı ortaklaşa yapmak demek. Arkadaş olmak, konuşmak. Bak, içinde şey olan şeyler karşılıklı yapılan, ortaklaşa yapılan şeyler. O akşam ben şeye dair bir şiir diye yazdım. Hakkıdevrim Usta bunu köşesinde yayınladı sağ olsun. İnternetten bakarız. Sonra şeye kafayı taktım biraz. Bir arkadaşım dedi ki, matematik öğretmeni soru sordu, seçenekleri verdi. A, B, C, D, E. Bak Ç yok. Ç mahzun, günahı ne değil mi? Onu da bir şiir yazdım. Sonra düşündüm. Türkçe'de 3 tane harfin fazlası var. Ş'nin fazlası var. Ç'nin fazlası var. Yumuşak G'nin fazlası var. Ve şiir geliyor. Ş'nin de fazlası var. Tıpkı Ç ve yumuşak G gibi. Ama onu unutmuyor insanlar. Neden mi? Zira o aşkın tam orta yeri. O aşkın tam orta yeri. Aşkın ortasında şey var. Şey önemli. Aşk köprüsünde aşk. Aşk köprüsünde aşk. Aşk köprüsünde aşk.